Yakın.
Değerli spor severler, bugün eskimeyen kramponlara misafir olduk. Gördüğünüz gibi kurucu başkan yanımızda ve yanında çok önemli bir isim. Şöyle bir tanıyalım kendilerini. Öncelikle başkanımıza merhaba diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Burası kramponların oluşumunu başlattığımız mekan. Burada lastiklerin üstüne çayla, simitle başlayan oluşumumuz çığ gibi büyüdü. Burada bizim zamanında biriktirdiğimiz eski formaları evden anım atarak başladık. Sonradan burası bir koleksiyondan öte bir müzeye döndü. Bursa'mızın bir müzesi olmadığı için biz bunlara burada sahip çıkıyoruz. Yarın bir gün inşallah bir müzemiz olursa orada bunlarla bir köşe yapabiliriz. Ama şu anda bizim burada bayağı bir yerimizi alıyor artık. Burada iki yüz iki yüz elliye yakın formamız var.
Bunların her birinin ayrı bir hikayesi vardır.
Evet, bu formaların hepsinin bir anısı var. Burada store'dan alınan, satın alınan forma yok. En başta hepsinde ter var, emek var.
Hepsi terletilmiş, emek harcanmış.
Bunların hepsi maç topu. Cem İyihuylu kardeşim hakemlik yaptığı yıllardan maçlardaki toplar, hepsinin anısı var. Formaların hepsi milli takım köşesi. Burada büyük şehrimizin Avrupa şampiyonu olduğu kızlarımızın imzalı forması Emin İmen hocamızdan anı. Ersin, Ersin Yılmaz kardeşimizden gene bu Avrupa şampiyonu olan kızlarımızın imzalı forması. Bu kaleci Şaban Türk Şaban arkadaşımızın Türk gücünde oynadığı forma. Hepsinin anısı var. Bu Kaptan Beyan'ımızın sekiz numaranın özdeşleşmiş Bursaspor'un efsane kaptanı Beyan'ın forması. Bu gene Roberto Carlos'un orijinal forması. David'in Fenerbahçe yüzüncü yıl forması. Şu anki teknik direktör Okan'ın forması. Bunlar da Galatasaraylı Gürcan arkadaşımızdan Arda'nın, Fatih Terim'in imzalı forması. Kaleci Altay'ın imzalı forması. Hepsinin bir anısı var.
Tarih kokan bir dükkan burası. Dükkandan öte bir müze.
Evet.
Canlı bir müze diyelim. Mehmet Ceylan abimizin, başkanımızın önderliğinde.
Bu Türk futbolunun efsanesi İsmail Arca'nın, aynı zamanda Alpay Şar abimin de takım arkadaşı bir İsmail Arca'nın bize hediye ettiği çok tarihi forması. Bu Glasgow yeşil beyaz forma.
Glasgow Rangers.
Glasgow Rangers. Bunlar Ercan Altıngül kardeşimizin gönderdiği formalar.
Burada gösteriyoruz formaları ama gösteremediğimiz daha burada bakın isimlerini sayamadığımız birçok nadide forma burada yerini almış durumda.
Bir burada voleybol köşemiz Eda Eda Erdem, voleybolda marka olan Eda Erdem, Zehra Güneş, Aylin, İsmail Ertekin arkadaşımızın Bandırma'dan şampiyonluk forması.
Eserler var.
Çok özel formalar bunlar. Balıkesir'den Karikari'nin Karikari'nin şampiyonluk forması Balıkesir'den. Burası da olduğu gibi Bursaspor köşemiz. Bursaspor köşemiz burada. Bursa'nın üstte tarihi formalar, çok eski formalar, ondan sonra yeni formalar. Hepsi artık sığmıyor. Burada çok değerli resimler var. Çok değerli resimler var. Bu Müfit, Baba Müfit'in kahvesi kapandığı zaman oradan topladığımız ve bunlara sahip olduğumuz tarihi resimler var. Haluk Erdem abimizin Dervel'den, Haluk abimizin kahveyi devrettiği zaman o fotoğraflara sahip çıktık. Burada Bursaspor'un çok tarihi fotoğrafları var. Şampiyonluk senesinin fotoğrafı, şampiyonluk senesinin bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi senesinin fotoğrafı. Bu
Evet, kimler varmış orada ayakta?
burada İsmail Tartan, Osman Uçaner, Osman Celep, Turgut Ertan, Mesut Şen, Bursaspor'un ilk yabancısı Riyal, Muhtar Tucaltan, Mustafa Altıntaş, Ersel abimiz, Taner Çığıraç, Vedat Okyar.
Oturanları sayabiliyoruz mu?
Vefat edenlere Allah'tan rahmet dileriz. Bizim efsanelerimiz bunlar. Yaşayanlara da sağlıklı uzun ömürler dileriz.
Evet.
Çok güzel tarihi formalar var. Alpay abimden, Alpay abimden Renault'un şampiyonluk forması var. Alpay abimin hediyesi. Bu da çok tarihi bir resim. Bu şampiyonluk kadronun kadronun sezon açılışı var burada. Bu da bize İrfan Rubacı abimizin kızlarından gelen bir hediye. Hepsinin anlamı var burada. Burada çok güzel bir forma. Nizami Elim abimizden çok tarihi bir fotoğraf bu da. Bursaspor şöhretleri, Fenerbahçe şöhretlerinden lefterli bir kadro. Yani burada burada lastiklerin üstüne başladığımız, simitle başladığımız olay büyüdü. Çığ gibi. Şuna iki yüz üç yüz kişilik eskimeyen kramponlar toplantılarına dönüştü. Burada herkes yıllar sonra birbirini görebiliyor, birbirinden buluşuyor. Burada anılar tazeliyor. Burası futbol spor camiasının, futbolun dışında voleybolu, Muharrem Or atletizm az evvel buradaydı. Komple herkesin buluşma noktası burası. Herkes birbirinin anılarını burada tazeliyor.
Yaptığımız, amatörce yaptığımız bir gönül işi. Bunlara sahip çıkıp bunları koruyup anılarını tazeleyebiliyoruz. Eski gazete arşivimiz var burada. Zaman zaman orada tarihi fotoğraflar paylaşıyoruz.
Böyle bir eser, böyle bir dükkan hakikaten çok yerde görmediğimiz nadide kıymetli formalar, anılar, hatıralar. Ee, daha çok tabii derinlikleri vardır bunların. Keşke zaman olsa da konuşabilsek. Özellikle misafirimiz de var. Ben misafirimize de dönmek istiyorum Sayın Ceylan. Uygun olursa misafirimizi tabii sizler yakından tanıyorsunuz ama biz de biz de yakından tanımak istiyoruz. Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Alo.
Valla e, eskimeyen kramponların bu tarih kokan e, mekanında e, ben e, spor sohbetlerinden çok büyük zevk alıyorum.
Şu an canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Canlı yayındayım şu anda. Dükkanı çekiyorlar.
Zaman zaman buraya geliyoruz ve eski futbolcuların e, burada yoğunlaştığı günlerde e, tarihi hep beraber anıyoruz, anlatıyoruz, tekrar canlandırıyoruz.
Sizi göstermeseniz de gösterenler var ya. Şu anda Alpay abim konuşuyor. Sen neredesin? Ne?
Ben altmış yıldır e, Bursa futbolunun içindeyim.
Amca nasıl?
Senelerce e, futbol oynadım, yöneticilik yaptım, Bursaspor'da yöneticilik yaptım. Ama burada aldığım zevk bambaşka bir zevk, çünkü tarihi burada tekrar yeniden canlandırıyoruz. Tabii o nedenle de ben Oyak Renault Spor Kulübü başkanıydım aynı zamanda.
Özellikle
Futbol oynadığım dönemlerde İsmail Arca'yla, Hayrettin Ender Sert'le, İrfan e, Rubacı'yla, Vedat Okyar'la falan da birlikte oynadım. Ama ben size başka bir şey söyleyeyim. Oyak Renault Spor Kulübü e, spor hayatım boyunca en haz duyduğum olayı ben sizinle paylaşayım. O da e, şeyden Konya'dan getirdiğimiz iki on üçlük bir Bambam Halil İbrahim diye bir çocuk vardı. Bunu biz basketbolcu yapmaya çalıştık. Boyu uzadı, iki yirmi yedi oldu. Çok büyük bir basketbolcu olmadı. Ümit Milli Takım'da oynadı ama biz Konya'nın bir köyünden getirdiğimiz bu çocuğa çatal bıçak tutmasını, kravat takmasını, toplum içinde nasıl oturulması gerektiğini öğrettik. Bu benim duyduğum en büyük hazdı, en büyük spor hayatım boyunca aldığım en büyük zevktir.
eskimeyen kramponlar. Hakikaten eskimiyor. Ee, Ben sizlere böyle bir e, arşiv oluşturduğunuz için çok teşekkür ederim Sayın Mehmet Ceylan, kurucu başkan olarak. Özellikle dükkana ziyaret edenlerden bahsedelim. Neler söyleyeceksiniz? Kimler geliyor, kimler gidiyor? Batacan'ın da formasını gördük orada. Özellikle o da anılar arasında yerini almış.
Valla burası dediğim gibi biz yıllardır Bursaspor altyapısından yetişip Bursaspor'un içinde kaldık. Ve işimiz de ticaret olduğu için illa sanayide işi olan herkesin uğrak, uğrak noktası burası. Bu vesileyle burada Herkesi görebiliyorsunuz. Günde en az on on beş kişi spor camiasından burada görebiliyorsunuz. Kimisi işini görmeye, lastik taktırma, arabayla ilgili olan herhangi bir işi sanayide olan ve her konuda burada, her konuda burada bulabilirsiniz. Bir ünlüye rastlayabilirsiniz. Yaptığımız dediğim gibi insanları birbirinden buluşturmak, görüşmeyenleri birbirinden görüştürebilmek tamamen gönül işi. Bu da bizim zamanında giydiğimiz, giydiğimiz kösele, dinyakos dediğimiz altı çivili olan ayakkabılar.
Dünya
Çoğu yeni nesil bunları bilmez ama bizim çamurda eski çamur deryası olan sahalarda tek randıman aldığımız ayakkabı buydu. Bunun altında böyle çiviler vardır. Bu çiviler buradan çıkar. Buradan ayağına batar. Ayağın kanlar içinde kalır. Soyunma odasında örs ve çekiç bulunur. Örs ve çekiçten bu çiviliyi köreltiriz. Öyle kanlı ayaklarla devam ederiz. Bunların daha gelişmişi Vahit abimiz bunları özel olarak bu köselerle daha bir özenle yaptırırdı. Vahit Doğan abimiz. Bunlar bizim büyüklerimizden. Benim son nesil olarak gördüğüm, giydiğim ayakkabı. Pandemi nedeniyle eski evlerde karıştırırken bulduğum ayakkabı ve çok önemli bir olay. Bu şimdiki nesillerdeki o vidalı ayakkabılara benzemeyen çok farklı bir ayakkabı yani.
Evet, eskimeyen kramponlar gördüğünüz gibi anılarıyla, hatıralarıyla şu anda Mehmet Ceylan, kurucu başkanın Eskimeyen Kramponlar dükkanında, arşivinde yerini almış durumda. Birbirinden değerli formalar, toplar, kramponlar, e, voleyboldan handbola, e, ne bileyim farklı farklı sporlardan sadece futbol özendirilmemiş burada. Her türlü spor özendiriliyor. Anılara imza atılan, tarih kokan bir dükkandayız. Bataca da orada gördüğünüz gibi. Evet, Bursaspor'un son haliyle ilgili neler söyleyeceksiniz genel anlamda baktığımız zaman?
Son maçta şimdiki mevcut durum.
Bu bugünkü suç, bugünkü çocukların, bugünkü teknik heyetin, bugünkü yönetimin suçu değil. Yılların birikimi, yıllardır yapılan yanlışlar bizi bugün bu duruma getirdi. Ben Eskimeyen Kramponlar Facebook sayfamız da var. Dün akşam yine orada paylaştım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı arşivine girmiştim. Eskimeyen Kramponlar Facebook sayfasında görebilirsiniz. Orada paylaştım. Bütün İstanbul basınında birincilikte yarattığımız mükemmel takım, üçüncü ligden alttan gelen birinci lige kadar yükselen takımla bütün İstanbul medyasında manşetler, manşetlerde bir numara olmuşuk. Şimdi bugünkü ortamda bizim hiç stadyum denmeyecek kadar harabe yerlerde oynadığımız maçlarda Bursaspor kümeye denmesi bizi çok üzüyor. İçimizi çok acıtıyor. Bir zamanları onları yaşadığımız, o güzellikleri yaşadığımız için bizim gibi Eskileri bilenlere çok acı geliyor. İnşallah bir an evvel düzlüğe çıkarız. Yoksa işimiz Eskişehirspor gibi kötü. Geçen Eskişehirspor'dan İsmail Arca abim vardı. Ne oldu Mehmet? Ne oluyor Bursa'ya dedim. Ne oldu abi, biz de sizin yanınıza geliyoruz dedim. İnşallah gelmeyiz. Hiç sorma dedi. Bu Eskişehirspor da berbat, Bursa da berbat. İçimiz acıyor. İnşallah bir an evvel düzlüğe çıkarız.
Peki sizce kurtuluş reçetesi nedir e, Sayın Hocam?
Kurtuluş reçetesi kısa vadede hedef belirtmeden, uzun vadeli bir projeyle, bunu bilen kişilerle oturup Bursa'yı kenetleyecek, güven verebilecek bir yönetimle bu işi uzun vadede bir plan programla ancak, yoksa kısa vadede kimsenin parası yetmez bu Bursaspor'u kurtarmaya. İnşallah hayırlısı olur. Bu günlerden kurtuluruz. Bursaspor kümeye tezahüratlarını duymayız bir daha. Çok teşekkür ederiz.
Evet, size tekrar dönüş yapacağız. Ben bir veda almak istiyorum sevgili üstadımızdan. Spor severlere son mesajınız ne olabilir sevgili üstad?
Valla sporu hep seviyoruz. Sporun her zaman içindeyiz. Ama demin Mehmet kardeşimin söylediği gibi Bursaspor'un durumu içimizi acıtıyor. Eğer Bursaspor düzlüğe çıkarsa e, diğer Bursa kulüpleriyle beraber bir e, tık daha yukarıda yer almak e, bizleri mutlu edecektir diyelim ve önümüzdeki günleri heyecanla ve umutla bekleyelim.
Peki, teşekkür ederiz. Ben şimdi şöyle de son bir Mehmet Ceylan abimizden, üstadımızdan kapanış konuşması almadan önce şöyle bir kez daha dükkanımızda neler var, neler yok bir kez daha sizlere göstermenin peşindeyim değerli spor severler. Şöyle baktığımız zaman fotoğraflardan formalara, futbol topundan voleybol topuna, armadan filamaya her şey burada mevcut. Tabii ki çok daha nadide eserler var. Belki de koymaya yeri yok. Müzeleşmesi adına biz de elimizden gelen Bursa'da medya ailesi olarak varsa bir parça faydamız paylaşmaktan yanayız. Spora yapılan yatırım en büyük yatırımdır. Ve şimdi kapanış için Mehmet Ceylan'dayız.
Teşekkür ederim ilginize. Yani dediğimiz gibi biz buraya artık sığamıyoruz. Elimizden geldiğince bunlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bunları koruma altına aldık. Mustafa abimizin kahveden, Haluk abimizin kahveden kalan bütün değerli fotoğraflar hepsi burada. Bütün objeler Bursaspor'la ilgili, bunlara sahip çıkıyoruz. Allah Bursa'mıza başarılar getirsin ki bunun da kıymeti olsun. Yoksa çocuklarımızı Bursaspor'da yapamayacağız. Teşekkür ederiz her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için görüşmek dileğiyle. Sporla kalın, hoşça kalın.
Sağ olun.